Evet, devam ediyoruz. UNED Başkan Yardımcısı Fatih ŞENER. Fatih Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Zeliha Hanım.
Çok teşekkürler. Ayşem Ulusoy, UTİKAD Yönetim Kurulu Başkanı Ayşem Hanım, hoş geldiniz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar Zeliha Hanım.
Evet, bir taraftan konut konuşuyoruz, ekonominin diğer çarpanlarını konuşuyoruz. Ancak bir de bir başka konu var, önemli olan oldukça lojistik meselesi. Şöyle meselesi derken artan ihracatla beraber kapasitelerin sanayi tarafında dolduğunu görmekteyiz. Ekstra yatırımlara ihtiyaç olduğu belirtiliyor iş insanları tarafından. Fakat bir de işin lojistik boyutu var. Özellikle pandemi sonrası orta koridor daha mı yoğun kullanılır ya da bu savaşla ilgili olarak acaba Türkiye nerede konumlanır diye ama birkaç tane detay var. Sorunlar devam ediyor. Biz Fatih Bey'le ve bazen sizinle de konuşuyoruz bunu. Fatih Bey, şunu sormak istiyorum. Bu yetkilendirilmiş yükümlü statüsü firmalara bir geçiş ayrıcalığından bahsediliyor. Dolayısıyla gümrüklerde de 7 günlük beklemeden, daha doğrusu kapılarda 7 günlük beklemeden bahsediliyor. Sıkıntılı. Orada özellikle istihdam, şoför istihdam konusunda da bazı sıkıntılar olduğu belirtilmekte. Biraz detay alacağım sizden. Arkasından Ayşem Hanım'a tekrardan lojistikle ilgili neler yapılabilir devam edeceğiz. Buyurun Fatih Bey.
Şimdi programlarınıza çokça konuk oluyoruz. Teşekkür ederim. Çok ilgi gösteriyorsunuz. Çünkü ekonominin can damarı bu. Türkiye ihracatla kalkınan, büyüyen bir ülke. İhracat da kapılardan geçiyor. Dolayısıyla şu anda da 7 gün dediniz. 7 günün içinde aslında 7 tane sabah, öğle ve akşam var. Gerçekten artık şoför bulmakta zorluk çekiyor sektör. Çünkü şoför 7 gün beklediğinde tabii işte ayda bir sefer ancak yapabiliyor. Bu insanlar çalıştıkça para kazanıyorlar. Tabii şöyle aslında bakanlığımız güvenilir kuruluşları gerekli altyapıyı da sağlamaları şartıyla işte yetkilendirilmiş yükümlü ve izinli gönderici statüsünde bazı gümrük süreçlerini gümrüğe gitmeden kendi ofisinde yapma hakkı tanıdı. Bu çok önemli bir açılımdır. Avrupa'da örnekleri var, dünyada örnekleri var. Yani Erenköy bilirsiniz, Halkalı ve Murat Bey Gümrüğü. Buralara gitmeden kendi deposunda ama gerekli şartları sağlama şartıyla bu işlemleri yapıyor. Bu onlara bir gün kazandırıyor. Yine bakanlığımız bu belgeyi almayı teşvik etmek amacıyla sınır gümrüklerinde de beklemeksizin geçeceksiniz şeklinde bir motivasyon unsuru koymuştu, teşvik. Tabii yani 2 günlük bekleme yerine 6 saatte çıkması halinde 2 gün bekleyenler daha az rencide oluyordu. Son dönemde tabii bekleme süreleri 7 güne çıkınca bu ayrıcalıklar sebebiyle yani normalde herkes vaktinde çıksa belki 3 günde çıkacak ama bir grup araç, firmaya ait araç beklemek için çıkınca bekleme 7 güne ulaştı. Onun için de sektörde bir infial uyandı, eylemler yapıldı. Tabii bu son dönemde şuna da dönüştü. Bu ayrıcalığı olan şirketlerin reklam unsuru olarak biz sınırda beklemeden çıkıyoruz demesi pazardaki, piyasadaki işi de bozmaya başladı. Dolayısıyla Dünyada da aslında bu sınır geçişinde öncelik sağlama uygulaması yok. Çünkü sınır geçişinde hani ben buna güveniyorum, bırakın geçsin demiyor sistem. Ben buna güveniyorum diyor. Sıradakilere diyor ki şöyle bir geri çekilin. Sizin önünüzden, bu güvenilir bir firmadır, ben onu sizin önünüzden almak istiyorum diye. Burada da sektör birazcık infial etti, uyandı ve isyan etti. Bakanımız ama dün gitti kapıya, Bulgar tarafıyla görüştü. Orada bir şeyler iyileşiyor. Bir takım inşaatlar başladı. Bizim tamamladığımız ama Bulgarların başlatmadığı işler vardı. Onları yapıyorlar. İşte bu ay sonu itibariyle biraz daha rahatlama olacak deniyor ama sektör hala şeyde ısrarcı. Yani geniş bir kitle. Bu kapılarda herkes eşit beklesin, kapılarda böyle bir şey olmasın şeklinde. Sizin de gözünüze ilişmiş belli ki birçok medyada haber oldu ve eylemler yapıldı bu konuda. Sıcak bir konu, sıcak bir gündem. Tabii şunu söylemeliyiz. 3 günlük yol Almanya, 3 günlük bir yola ihracat malı götürmek için, sınırdan çıkabilmek için 7 gün beklemekten bahsediyoruz. Bu pek akla hayale uymaz. Şöyle bir örnek vermek isterim. Biliyorsunuz Çin moda tekstilinde Avrupa'ya da bizim rakibimiz olamıyordu. Çünkü Çin 45 günde gemiyle gelene kadar moda değişiyordu Avrupa'da. Biz 4-5 günde gidiyoruz. Şimdi Çin tren koydu ve kuzeyden 14 günde, 45 günde 14 güne indirdi. Daha moda tekstili, daha moda ürünleri satmaya çalışıyor. Biz 3 günlük yolu 10 güne çıkartıyoruz 7 gün bekleyerek. Bu da olayın daha bir acıklı bir yönü. Buna bir dikkat çekmek lazım.
Şimdi orada bir rekabet sorunsal da olacak var gibi duruyor. Bana onu soracağım size. Ayşem Hanım'a bir dönmek istiyorum. Ayşem Hanım, şimdi Fatih Bey de bahsetti. Bu konu üzerinde çok sık duruyoruz biz malların ilerlemesi babında biraz daha belki kapıların iyileştirilmesi ya da gümrük tarafının biraz daha rahatlatılması adına sizin dernek olarak gördüğünüz başlıca konular, sorunlar ve çözümler nedir acaba bu konuda?
Zeliha Hanım, şimdi bu hem birinci etapta yaşadığımız salgın, ikinci etapta yaşadığımız savaş ortamı maalesef lojistik döngüsünün kırılmasına sebep oldu. Özellikle Türkiye gibi çok stratejik coğrafyada olan bir ülke için bizim için gerçekten belki belli konuları ve dünyanın da satın alma stratejileri değiştiği için belli konularda bizim dezavantajları biraz avantaja dönüştüreceğimiz bir zaman esasında. Doğru yerdeyiz ve doğru zamandayız. İyi yönetebilirsek esasında genel anlamda baktığımızda kalkınma hedeflerimiz arasında da en önemli dış ticareti bizim. Ama maalesef bu dış ticarette yaşadığımız, biraz önce Fatih Bey'in de bahsettiği çok kritik konular bizim sektörümüzü baltalıyor. Yani burada çok ciddi problemler yaşıyoruz. Türkiye ihracatının 2021 yılında Yani 2021 yılının sonunda %32,8 arttı. Evet, ihracatımız gerçekten çok başarılı bir şekilde artıyor. Fakat bunu hep söylüyorum. En iyi ürünü de üretsek, en güçlü ihracat sistemini de kursak, biz de en yüksek oranlara da çıkarsak, maalesef akışkan bir koridor, bir yol ve kolay ulaşım sağlayamazsak uluslararası arenadaki rekabet gücümüzü maalesef düşürüyoruz. Bugün 2020'de sınır kapılarından 1 milyon 90 bin araç çıkarken 2021'de 1 milyon 425 bin araç gibi bir sayıya ulaştık biz. Ve bu sayıların artmasıyla birlikte maalesef böyle sorunlar yaşıyoruz. Bu yetkilendirilmiş yükümlü sertifikası alan, evet bizim de üyelerimizden var. Çok zor şartlarda bu şartları da yerine getirerek bu süreçleri tamamladılar. Biz bu YYS soru formu şartlarında bakanlığa özel bir çalışma hazırladık. Bu şartların tekrar düzenlenmesiyle ilgili. Çünkü biraz önce Fatih Bey'in de dile getirdiği gibi sınır kapılarında maalesef 2-3 günü süren beklemelerde bu çok aşırı bir infiale sebep olmuyor. Ama maalesef şu anda korkunç. 6 küsür günü geçen araçlarımız yollarda bekliyor ve başka bir aracın tabii ki o şartları gerçekleştirmiş olsa dahi bu yükümlülükleri yerine getirmiş bir şirket olsa dahi bir öne geçmesi maalesef insani durumu biraz zorluyor. Ya şurada önemli olan konu Kapıkule ile Bulgaristan senkronize çalışmıyor. Ve bu senkronize çalışmadığı için de maalesef orada bir yığılma oluyor. Bugün bir aracın kapıda ortalama bekleme maliyeti 130 ile 150 euro arasında değişiyor. Zeliha Hanım, bu inanılmaz korkunç bir maliyet hepimiz için. Yani bu esasında Türkiye'nin genel ticareti, dış ticareti sadece lojistikçileri ilgilendiren bir konu değil bu. Atıl bir kapasiteyi de kapıda bekletmiş zorunda kalıyoruz. Çünkü bu arabalar yüklenecek, gidecek, boşaltacak ve geri gelecek. Bu atıl kapasite de bize ciddi konuda negatif bir sorun yaratıyor. Burada ve dış ticaretteki, rekabetteki gider araçlar, zaten biliyorsunuz Brent petrol yüzünden navlun piyasası çok arttı. Şoför krizimiz var. Bizim bu mesleği daha cazip hale getirebilmemiz için daha akan bir sistem oluşturmamız lazım. Ama önemli bir konumuz daha var burada. Bunu da söylemek istiyorum.
Evet.
Yeşil mutabakat. Bugün kapıda yığılan araçların yarattığı bir karbon salınımı var. Bu çok problem bir konu. Bir aracın 2 günde, 1,5 günde oraya geçmesiyle 6 gün kapıda o aracın kuyruklarda bekleyerek bu karbon salınımı sağlaması gerçekten hem bizler açısından çok büyük dezavantaj hem de AB tarafından bakıldığında, çünkü Bulgaristan kapısını geçtiğiniz anda zaten AB'ye girmiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Yani bunun çift taraflı düşünülmesi lazım ama ben biraz insani tarafının da artık göz önünde bulundurulması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Gerçekten şoförlerimiz orada çok zor şartlarda ayakta ve yani normal ihtiyaçlarını gidermeden o süreci tamamlamak zorunda kalıyorlar.
Peki şimdi bir taraftan da Ayşe Hanım'ın bahsetmiş olduğu gibi Fatih Bey, burada YYS konusundaki düzenleme ne derece olmalı? Yani çünkü bahsettiğiniz konuda çıkan sonuç <clears throat> YYS'yi olan, yani yetkilendirilmiş yükümlü statüsü olan firmalara öncelik hakkı tanıyorsa bu sefer kendi müşterilerine gidip biz daha önce geçiyoruz deyip haksız bir rekabete sebebiyet veriyor mu vermiyor mu? Bu durumda bu düzenlemeyi ne derece sizin lehinize, yani lojistikçiler ve Türkiye lehine yapılabilir ki biraz önce Ayşe Hanım'ın da söylediği şoförlerimizin insani boyutun, daha doğrusu insani yaşam boyutlarında zorlaştığı ve siz de söylediniz şoför bulmakta zorlandığınızı, nasıl bir çözüm getirilebilir bu konuya acaba? Fatih Bey buyurun.
Aslında orada bir ciddi kapasite sorunu var Zeliha Hanım. Yani yapması gereken şey, bir defa biz bunu yine Avrupa Birliği'ne gittik, Brüksel'e de konuştuk. Dünyada günde 5000 araç geçen kapılar var. 4000-5000 araba geçiyor bunlarda. Biz 1200 araç geçince davul zurna çalıyoruz, seviniyoruz. Orada bir takım şeyleri şöyle bir yeniden gözden geçirmek lazım. Ama bu uygulamayı acilen, yani sektörün özellikle geniş kitlelerin isteği şu ki, yani ortalama bekleme süresi 2 güne kadar düşene kadar bu uygulamanın askıya alınması çokça gündeme getiriliyor. Bu nedenle de bu yönde talepler çok fazla. Ya bu dediğim gibi yani 7 gün çok tolere edilebilir. 6 gün işte 100-110 saat buldu, 120 saat oldu. Dün itibariyle 90 saate düşmüş. 90 saat içinde de yine işte 4 tane gün var, 4-5 tane. Dolayısıyla bunun şöyle bir gün, 1,5 gün ortalama 2 güne kadar düşmeden böyle bir ayrımcılık yapılmasın. Kaldı ki hani aslında YYS'lileri arttırmak istiyorsak, onları motive etmek istiyorsak belki süreçleri kolaylaştırmak lazım. Ayşe Hanım biraz önce bahsetti. Çünkü böyle bir motivasyon unsuruyla belli bir sayıya ulaşıldı. Kapıdan geçiş kolaylığı dünyada hiçbir ülkede yok. Kaldı ki hani Bulgar'da da bir itibarı yok yani bunun, yani sınırda giden yine normal muamele görüyor. Dolayısıyla bakanlığımız da bunu ama değerlendiriyor. Bir yandan kapasiteyi arttırmaya çalışıyor, bir yandan bu talepleri değerlendiriyor. Sektör de bu geçen haftaki eylemlerinden sonra biraz bekleyin, devlet en uygununu yapacaktır dendi. Onlar da bekliyorlar şu anda. Dediğim gibi dün de çok faydalı bir Bulgar tarafıyla görüşmesi var.
Evet.
Yani benim söylemediğim yönüyle emisyon, egzoz emisyonu konusunda da Ayşe Hanım değindi gerçekten. Bir aracın 40 kilometre, 30 kilometre böyle metre metre yürümesi ciddi bir egzoz emisyonu demek. Bu insanlara dediğimiz gibi yine insani de olarak bizi izleyenler de var içlerinde şu anda.
Evet.
Bu insanların insani şartlarını iyileştirmemiz ve oradan geçişi hızlandırmamız gerekiyor.
Peki bir de şunu sormak isterim ben size Ayşem Hanım. Şimdi Rusya-Ukrayna arasında yaşanan savaş kaynaklı bir orta koridor harekete geçer mi diye konuşuluyordu bir taraftan. Bir taraftan da tabii yaptırımlar dolayısıyla bir şekilde yani bu ikili Avrupa-Rusya arasındaki ihracatta da sıkıntılar var. Şimdi kapılarda veya işte gümrüklerdeki bu sıkıntılar ya da beklemelerle ilgili olarak bir de daha önce antrepo meselesini biz konuşmuştuk. Gerek Rusya tarafı olsun gerek Avrupa tarafı olsun ihracat veya ithalat yapmak isteyenler Türkiye bir kapı olarak yani bir geçiş olarak kullanıyorlar gibi konuşmalar, görüşmeler vardı. Burada malın Türkiye'de antrepoları bırakıp başka bir tırın gelip alıp Rusya veya Avrupa'ya götürmesi meselesi var. Şimdi bu noktada da bazı sıkışmalardan bahsediliyor. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz TÜKAD olarak? Bir antrepo ihtiyacı da doğduğu ifade edilmişti zamanında Emre Bey'le de konuştuğumuzda. Buyurun.
Evet, biz bununla ilgili önemli bir çalışma yaptık. Sayın Bakanımız Muş'a ziyaretimizde çok detaylı bir rapor hazırladık. Ve bu raporda da özellikle yabancı plakalı biliyorsunuz bu araçların, bu malların transferiyle ilgili bir kısıtlaması vardı Türk plakalı araçların korunması ile ilgili. Ukrayna plakalı araçlar şu anda bu malları buradan boşaltabiliyorlar. Çünkü hem geçici depolamada maalesef yükler korkunç derecede fazla arttı, antrepolarda da arttı. Ve biz kapasite sıkıntısı yaşıyoruz şu anda. En önemli, sizin de bahsettiğiniz gibi en önemli problemlerimizden kapasite. Fakat bu sürecin geçiştirmesiyle ilgili özellikle TİO sahibi firmaların burada gümrüklemeye de şey anlamında kendi TİO sahibi firmalar gümrükleme faturası maalesef kendileri kesemiyorlar. Yine bir gümrük müşaviri üstünden yapılacak bir uygulama ile işlerin bir an önce basite indirgenmesi sağlanıyor. Esasında bu süreçte daha senkronize hem gümrük tarafı, gümrük müşavirleri hem TİO'lar hem de Ukraynalı plakalı araçların da daha kolay geçiş alıp malı devam etmesiyle ilgili bir nebze de olsa antrepolarda ve geçici depolarda biraz daha mallarda biraz daha eksilme oldu. Fakat maalesef problem aynı şekilde devam ediyor.
Fatih Bey, şimdi bir de bu buyurun.
Çünkü Ortak koridorun aktif işlememesiyle bağlantılı da şu anda biliyorsunuz çok çok aktif işlemiyor. Ve mutlak bizim lojistik bir üst olarak biraz önce de bahsettiğim gibi ülkemizin coğrafi konumu dolayısıyla lojistik bir üst olarak hayatına devam edebilmesi ve güçlenerek bu kendi konumlandırmasını sağlaması için hem gümrük tarafından birçok şeyin kolektif çalışarak ve doğru bir düzenle bir an önce bu malların Türkiye'den çıkıp yeni malların gelebilmesi, yani sanction dışı malların gelebilmesini süreç açacak bakanlıklarla görüşmelerimiz devam ediyor.
Peki bir de Fatih Bey bir kapı kapalıydı değil mi? Türkmenistan mı açıldı son?
Türkmenistan, evet.
Nedir oradaki durum? Bir İran kapısı, bir Orta Doğu kapısı sıkıntılar vardı orada. Orta Asya'da pardon.
Şöyle bizim Orta Asya, işte Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan ve Tacikistan'a önemli bir ticaretimiz var. Bu ticaretin de giden yüklerin de yaklaşık %70'i İran, Türkmenistan üzerinden gidiyordu. Biliyorsunuz pandemiyle beraber Çin, Çin'den sonra İran deyince biz İran'da kalan binlerce aracımızı geri getirme derdine tutuştuk. Sonra İran kapandı. Sonra Türkmenistan kapandı 2 yıl önce Mart ayında. Şimdi 2,5 yıl oldu. Kapalıydı. Yani trafiğimiz Orta Asya'ya giden araçlarımızın %70'inin gittiği ülke kapandı. Bunun alternatifi biz Gürcistan'a döndük. Gürcistan'da büyük bir kaos oldu. Yani Kapıköy'de 7 gün diyoruz ama orada 45 güne kadar beklemeler yaşadık. Gürcistan-Rusya sınırında büyük kaos oldu gerçekten. Şimdi biz hafta sonu İran'daydık. Hafta sonu İran'da mesai var biliyorsunuz. Cumartesi, pazar, pazartesi günü döndük. İran'da 1 Haziran itibariyle Türkmenistan sınırını açtı. Tırların geçişini açtı. Bir konvoyla geçişe izin verdi. 20'şer tırı birleştirecek. Günde 10 konvoy, bir günde 200 araç geçecek. Orta Asya taşımaların önü açıldı. Bugün İran dostlarımızla konuştuk. Onlar geçmeye başlamışlar. Açıldı. Tabii Türkmenistan'a vize almak da çok zor. Şu anda bize kapı açıldı, hemen duyduk ve sürücülerimiz bize başvurusu yaptı. Onlar bir 15-20 güne kadar vize alacaklar sanıyorum. Ve biz Orta Asya'ya gideceğiz. Bu bir devrim bizim açımızdan. İran'a da gittik. Biliyorsunuz İran'da da çokça sorunlarımız vardı. Türkmenistan kapalı olduğu için bu sorunları dondurmuştuk. Buzdolabındaydı. Yani yaşamıyorduk onları. Şimdi gittik, dedik ki bakın açılıyor burası. Ne yapacağız? İşte şartları eşitleyin, şunu yapın, bunu yapın. Onlarla da faydalı toplantılar yaptık ama sevindirici bir gelişme, Türkmenistan açıldı. Bu şu demek. Gürcistan'da, Sarp sınır kapısında, Gürcistan-Rusya sınırındaki o uzun beklemelerden sektör kurtuluyor. Aslında orta koridor bu yönüyle, yani Güney Koridoru özellikle Türkmenistan İran üzerinden gelecek olan Güney Koridoru imdadımıza yetişti. Uygulamayı görmek istiyoruz orada. Bu olursa şayet, bizim hayalimiz bundan 4 sene önce Çin'le Türkiye bir anlaşma imzaladı. Yılda 30 bin tane tırın Çin'e, Sincan Uygur bölgesine taşıma yapması var. Bunun sosyal, ekonomik, kültürel etkileri de olacak hiç şüphesiz. Biz bu kapı açıldığında hem Orta Asya'yı hem devamındaki Çin'i artık ulaşılabilir görüyoruz.
Hı hı.
Çok yeni tabii. Uygulamasına bakacağız. Türkmenler bunu nasıl yapıyor? Bu da sevindirici bir gelişme. Sizin sayenizde sektörle de bunu paylaşmış olduk.
Çok teşekkür ederim. Ben Ayşem Hanım'a da hemen dönmek istiyorum. Ayşem Hanım, şimdi UND tarafı zaten ve sizin tarafla da çok sıklıkla görüşüyoruz bu konuyu ama özellikle ihracatla büyüme tarafını seçen tabii hükümetimiz Bir taraftan o konuyla ilgili de gerekli çalışmaları yapıyor ama şimdi bu ihracat daha da artacak beklentisi var. Doğal olarak dolardaki harekete bakıyoruz. Bir de iş dünyası çok yoğunluk çalışıyor. Bu lojistik konusu ya da işte kapılar konusu veya kotalar konusunda bir çalışma yapılıyor mu? Bu konuda hükümetten destek geliyor mu? Size ne yapmak gerekiyor?
Şimdi dünya esasında bu pandemi sonrası yumurtaların aynı sepete konulmayacağını anladı ve satın alma stratejileri tamamen değişti Zeliha Hanım. Satın alma stratejileri değişmesiyle bağlantılı tabii ki Türkiye gerçekten çok doğru bir konumda ve kaliteli mal üretebilen bir ülke. Bu şartlarda ben size çok çok kapılarla ilgili çok çok pozitif bir şey maalesef henüz söyleyemiyorum. Çünkü biraz önce Fatih Bey'in de söylediği gibi evet, Kapıkule bizim en yoğun geçilen kapımız ama diğer kapılarımızda da problem var. Sadece konu Kapıkule değil. Bugün yine Çin'in biliyorsunuz kapanmasıyla bağlantılı, bölgesel kapanmasıyla bağlantılı konteyner krizi halen daha tamamlanmamış durumda.
Evet.
Ve havayolu tarafına baktığımızda ise hem Brent petrol fiyatlarının yüksekliği hem de rotaların değişmesiyle biliyorsunuz Rusya-Ukrayna savaşı dolayısıyla birçok havayolu şirketi hem problemlerden dolayı, uçuş izni olmaması dolayı kapasiteyle ilgili ana problemler yaşamaya başladı.
Evet.
Yani lojistik sektörünün ben bu sene biraz daha zorlanacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Kapılarla da ilgili diğer lojistik gelişmelerle ilgili her türlü çalışmayı bakanlıklarımızda hem Ulaştırma hem Ticaret Bakanlıklarımızda çok bir arada senkronize çalışarak devam ediyoruz. Çünkü biz problemlerin, her türlü problemin bir çözüm önerisiyle bakanlığa gidiyoruz.
Evet. Hı hı.
Ama ben size şu kısa vadede çok pozitif bir şey söyleyemiyorum. Çünkü problem, işte biraz önce Türkmen Kapı'nın açılmasıyla Türkmenistan çok farklı bir ülke, ertesi gün kapanabilir.
Evet. Evet.
Biraz beklemek lazım, görmek lazım. Ama ben şunu söylüyorum, ülkelerle ilgili bir arada çalışma, stratejiyi oluşturma çok acilen bunu ülkeler bazında, devletler bazında bir açık koridorların bulunması ile ilgili çözüm üretilmesi şart.
Evet, son cümle.
Bunun içinde de bakanlıklarla çalışmalarımız devam ediyor.
Evet. Ayşem Hanım çok teşekkürler. Fatih Bey size de aynı şekilde verdiğiniz bilgiler için tekrar görüşmek üzere her konuğumla, her iki konuğumla diyorum. Ve kapatıyoruz. Saat 21'de tekrar karşınızdayım. Şimdilik hoşçakalın.